Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Ferdi Kadıoğlu'nu deneyeceğiz arkadaşlar. Rakibi de buldu klasman dörtten. Rakip de bu şekilde böyle. Ferdi de göstereyim şöyle Ferdi'mizi de sağ bekte oynatıyorum. Dayanıklılığı falan çok güzel. Hızı hızlanması da güzel. Ortası da iyi. Sağ bekte iyi işler yapacaktır. Güzel. Gilberto yerine kimi koyabiliriz şöyle defansif orta sahaya. Böyle iyi. Hadi başlatalım. Rakibi de bekletmeyelim fazladan. Bakalım Ferdi ile neler yapacağız arkadaşlar. Evet, maçımız da başlıyor. Icardi'yi çıkartamadım ya. Icardi de istiyordum ama olmadı. Bayağı bir açtım. Maalesef hiçbirini vermedi. Sadece sen söyle. Ay Rummenigge ne yapıyorsun? Rummenigge. Ay ne oluyor? Or- orada bir ortalık karıştı. Ne diyordum? Icardi'yi çıkartamadım. Rummenigge. Abi. Karl-Heinz Rummenigge. Rummenigge müthiş ya. Açmayan varsa Rummenigge'yi de açsın. Hani parası olup da açmak isteyen açabilir. Bastoni ne yaptı lan öyle? Top kimde? Oğlum onu nasıl? Ben mi yaptım? Saçmalama. Oy, kalecinin elleri kırıldı anasını. Güzel çıkardık. Top bana çarptı la. Ferdi. Oy. Lan nereye attı ya? Güzel çıktık. Ferdi. Şimdi Rummenigge. Abi o pas ne ya? Vallahi o nasıl pas ya? Musiala. Musiala. Çift vuruş ve gol. Ne oldu lan, dondu. Musiala. Çok seviyorum abi. Musiala çok etkili abi. O ofansif orta sahada var ya, parçalıyor.
Tamam güzel Kimi. Şöyle bıraktım. Lan nereye bıraktım be? Uzun oynadı. Messi. Van Basten bende. Şöyle Kvara'ya. Şöyle arapası. Oy! Rummenigge. Orada üst tarafa vuracağımı sandı rakip. Ama alt tarafa vurdum. Oy. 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 Ver bakayım. Güzel. Güzel. Ah be. İstediğimi yapamadım orada. Helal lan Ferdi. Ferdi'ye aktaramadık. Şimdi Ferdi. Ferdi. Kesti. Kvara. Aa, taça vurdu lan. Joshua Kimmich. Kullandığınız futbolcuları çift vuruş özelliğini çıkarmaya çalışın. Gerçekten çok işe yarıyor. Kornerden. Ay direkten döndü, yapma. Rakip bıraktı mı ya? Rakip ne yaptı? Rakip ne yaptı? Bıraktı maçı herhalde. Her neyse diğer maça geçelim. Ve rakip maça başladı. Rodri. Allah Ronaldo. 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 Kıva lan. Yapma abi Ronaldo. Ronaldo yakıştı mı sana o? Lan kaleciyle karşı karşıyasın lan. Şimdi Messi. Ronaldo'ya geldi mi? Gelmedi. Marquinhos uzaklaştırdı. Alanda doğru. Alant vurdu. Ferdi alanda çarptı. Vinicius. Bernardo. Ber Aa, çok güzel gol attı rakip. Rakip çok güzel gol attı. Musiala. Şimdi Felix. Vurdu Felix. Kaleci Neuer. Etkili geldik. Ronaldo'ya doğru. Şöyle kestim Ronaldo'ya doğru. Ronaldo uzaklaştırdı.
Yapma be. Yapmayın be. Şimdi Vinicius. Haaland. Ne yapıyorsun abi? Musiala'ya gelmedi. Şimdi Ferdi. Kvara'ya gelmedi. Musiala ve direkten gol attık abi. Rakibin hatası, orada golü bulduk. bir bir oldu durum. Ver bakayım. Abi gelişine vursana ya. Şimdi Kvara. Kvara. Lan Felix düz vur lan. Messi. Aa! Abi oyunda donuyor, bir şeyler oluyor ya. O gol nasıl kaçar abi ya? Oyun kanser bu arada ya. Şimdi Nesta indirirsin. Nesta vur ona. Nesta helal ya. Ama Rodri'ye gitti be. Şimdi Messi. Gelmedi Felix'e. Messi alırsın onu. Alamadı. Öyle yok, öyle yok. Dik baba. Güzel. Şimdi ya anasını satayım uyuyor ya. iki saat pas atamıyor ya. Vur Ferdi. Helal lan Ferdi yıktı ya. Yani. Gilberto. Aa, çok güzel pastı. Nasıl offside lan? Offside olur mu be? Offside'miş. <laughs> Offside'ın babası anası zaten. Şimdi Gilberto. Lan Gilberto vur be. Kylian Mbappe. Oy. Helal lan. Şimdi biz atağa çıkıyoruz. Nah biz çıkıyoruz. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı bir bir. <clears throat> Şöyle bir orta sahadan bir şut denesek mi? <clears throat> Messi ile.
<clears throat> Ya vurdurmadı ya. Hayvan gibi pres yapıyorlar ya. Haaland. Haaland vurdu. Oy lan kaleci. Vinicius. Lan oğlum. Rakip etkili geliyor bu aralar. Oğlum müdahalede bulunun lan. Abi topu alamıyorum. Böyle bir şey olabilir mi? İçinden geçiyor top. Çıldıracağım ya. Ya Ronaldo tek at ya. Güzel. Abi defansın içinden geçiyor. Defans yapılmıyor. Normalde topu alacaklar, alamıyorlar anasını satayım ya. Güzel. Lan üstüne vurdu be. Ya abi ya. Nasıl kaçırıyorsun abi ya? Neler kaçırıyoruz neler. Gir Rummenigge ya. Rummenigge gir. Yok lan Eto'yu alak. Eto'yu, Son iyi. Di Maria'yı. De Bruyne. Yok De Bruyne değil de şöyle Neymar olabilir. Neymar olabilir aynen. Böyle bir deneyelim bakalım. Burada rakip ne yapıyor? Oo. Bu arada rakip klasman birden dörde düşmüş. Bilginiz olsun. Rakip normalde klasman bir. Ben de klasman birdim. Şöyle kaleye dener miyiz? Deneyemedik.
Aldık. Diaby. Abi paslaşmanın güzelliğine bakar mısın? Kim attı lan golü? Diaby. Lan iptal yaptık be. Gilberto vur. Topu izliyor anası. Bekliyor topu. Aa, nereye atıyor bak. Bak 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 bak. Beto! dört iki. Bu arada bir sessizleştim. Bir odaklanıyorum hemen. Tamam dört iki oldu artık odaklanmaya gerek yok. Osimhen, Osimhen, Osimhen. Yediğimiz santra golüne bak ya. Böyle bir şey olabilir mi? Oy. Hayır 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 hayır. Lan alsana Ron. <laughs> Ya verdi bir yere bak ya. Güzel güzel yendik dört üç. Bu maçta ben de kanser olduk ama yendik yani. Her neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.